Murat Özsoy'la Şarzzz.
Atalar Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, Doğan Mersaçı kardeşimiz hoş geldi.
Hoş bulduk.
Ee, kendisi Podcast Denetim Kurulu.
Aynen.
Ee, Mütevelli Heyeti Başkanı mı? Mütevelli Heyeti.
Evet, doğru. Doğru.
Podcastlerle ilgili var mı bir sıkıntı şu an son podcast e, şarkı çalmak üzereyim. Var mı? Sıkıntı yok değil mi? Tamam sonra, sonra konuşuruz, sonra konuşuruz.
Şu anlık bir sorun yok.
İki şarkı hemen çalalım ondan sonra.
<laughs>
Murat Özsoy'la
Evet, Fenomen Türk'te şarj devam ederken tabii ki İstanbul'da ve Türkiye'nin önemli noktalarındaki trafik durumunu almak üzere trafik muhabirimiz Murat Gazabasmaz'a yine mi bağlanıyoruz?
Ee, şey diyorum ben onu alacağına bak kiralamaya kalksan e, kiralamaya kalksan diye düşün bir dakika bir, bir kafan.
Yine bağlanıyoruz. Alo. Evet, e, Fenomen Türk'te trafik durumunu aktarmak üzere ben Murat Gazabasmaz ve trafiğin son durumunu sizlere bildiriyorum.
Aa bak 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 bu var ya bu kaç para biliyor musun Murat abi?
E, İstanbul'da her zamanki gibi Merter'den Cevizlibağ yönüne giderken ve Bağcılar'dan Esenyurt tarafına geçerken e, trafikte belli bir yoğunluk söz konusu.
Murat abi. Arabaya bak arabaya arabaya arabaya. Kardeş bu ne modeli de bunun G T S mi?
Köprü çıkışlarında ve kavşaklarda...
Abi bunlar G T S diye geçiyor çok da güzel ya Murat abi.
Yok ya. Ya arkadan çok ses geliyor Murat Gazabasmaz.
Murat abi gerçekten güzel araba. Bak ben bende para olsun ben bunu alırım.
Ee, Ya vallahi mı?
Kardeşim güle güle kullan.
<laughs>
Yakışır, size de yakışır. Güle güle kullan, güle güle kullan maşallah.
Eyvallah eyvallah kardeşim, sağ ol. Sağ ol. Ben de şeyde çalışıyorum ya, Fenomen Türk'te çalışıyorum da.
Eyvallah kardeşim. Ee, Murat abim de radyoda çalışıyor.
Evet evet. Bekliyoruz.
Fenomen Türk var ya onda çalışıyor.
<laughs> Ya radyoculuk işte şey yapmak ama güzel, çok güzel valla. Kaç?
Yakışır, Murat abi. Yakışır ha sana.
Yok önemli değil. Be, benim tarzım değil ya.
Murat abi hırsızdır ha.
<laughs> Ya güzel, Allah Allah kazasız belasız kardeşim.
Murat abi Eyvallah kardeşim, eyvallah.
Eyvallah. Işık yandı arkadan sövüyorlar şimdi. Evet arkadan sövüyorlar, bak gidelim.
Evet, Murat Gaza Basmaz. Murat Gaza Basmaz.
Evet, e, C- C- Cihangir diyeceğim, kusura bakmayın.
Peki. Murat abi.
E, Cevizli Bağ'dan çıkarken e, Bağcılar'da...
Heh. Evet. Evet. Hayda ulan.
Ulan adama nasıl göz var sende be kardeşim? Sende nasıl göz var ya?
Bende ne alakası var, dümdüz gitti.
Ulan adam kaza yaptı, düz yolunda giderken kaza yaptı. Allah belanı versin ya. Nasıl?
Mur Murat abi adam dümdüz giderken virajı alamadıysa.
Kardeş geçmiş olsun.
Eyvallah. Murat ee, kardeşim geçmiş olsun.
İstanbul'da bir kaza var anladığım kadarıyla.
Kaza oldu, ne yapalım? Kaza, paramız var.
Evet, e, Cevizli Bağ'dan Merter'e geçerken e, trafikte yoğunluk söz konusu.
Ee... Tamponu komple değiştirmen lazım. Kapotu da e, boya, boyalı olacak artık. Bunun eğer düşer yarı yarıya düşer.
Ben Murat Gazabasmaz.
Nazarlık olsun artık, yarı yarıya düştü.
Lan nasıl gözü var sende şerefsiz adam.
Kapatalım, kapatalım, kapatalım.
Murat abi benden ne alakası var?
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Şimdi ideal tatili konuşmak istiyorum bugün. İdeal tatil e, yapamadığım için dilime vurdu. <laughs> Benim için ideal tatil, kafa tatili öncelikle. Kafamı dinleyeceğim bir yer. Denize yakın olmalı. Deniz olmalı yaz tatilinde mesela.
Benim için de öyle.
Evet. Ya mesela sen e, normalde çok Atalar Hocam sen yurt dışına özellikle İngiltere, Londra'ya çok gidip gelen bir e, uluslararası bir vatandaşımızsın. Yazın mesela gitmeyi tercih eder misin Londra'ya?
Gidiyorum, seviyorum çünkü serin de oluyor.
Abi ha serin oluyor diye ama abi yazın bence deniz olan yerleri tercih edelim. Bak Londra dünyanın parası.
Benim için de yaz tatili deniz.
Evet.
O başka bir şey. Benim o o tatilden öte başka bir durum var orada.
Evet. Aynen. Ya mesela ben abi küçükken Enez'e giderdim. Enez, Edirne'nin e, bir e, Ege kıyısında oluyor Edirne'den.
Karadeniz kıyısı mı o?
Tam böyle işte Yunanistan'ın karşısı Semadirek falan var.
Hımm.
Aleksandropoli var, Dede Ağaç. Oraya yakın çok güzel bir yer. Abi tatilde ben denize giderim. Yani yurt dışı tatilleri falan hani Pamukkale'ye falan gidersen gene bir ayağını sokarsın <laughs> en azından ama Kapadokya'yı anlayamıyorum. Vallahi anlayamıyorum. Yaz tatilinde.
Yaz tatili denizdir, benim için de öyle.
Kesinlikle öyle. Ee, herkese o zaman denizli bir yaz tatili e, nasip ederekten şarkılarımızı dinleyelim.
Murat Özsoy'la
Netflix diyebiliyor muyum?
Diyebiliyorsun çünkü bu kardeşiniz yakında <laughs> işte.
Ya varsa diyemiyorsun, reklama giriyor diyorsun, gelsin benimle konuşsun. Ee, çok yakında Netflix'te güzel bir projeyle sizlerle birlikte olacağız. Hani şey gibi yaptım, albüm çıkacak şarkıcılar gibi. İbrahim abimden bir parça aldım. Ee, Sezen Hanım'dan bir, <laughs> bir şarkı aldım. Evet, ne diyorsun Netflix'te?
Netflix abone sayısını arttırmak için ücretsiz abonelik sunmayı düşünüyormuş.
Gerek yok. Ee, benim projem gelsin.
Çünkü
Hiç gerek yok. Şimdi vallahi paranız cebinizde kalacak. Onu düşünecekseniz Netflix e, biraz bana zam yaparsanız <laughs> ben abone getireceğim. Bak Doğan abone, Tan abone, annem var. Tan'ın şey var. <laughs>
Murat Özsoy'la
Starlink diyebiliyor muyum?
Hayda hayda diyebiliyorsun. Reklama girer.
<laughs>
E, NASA ve Starlink Elon Musk'ın.
Starlink ne lan? Starlink.
Bak bilmiyor bile diyebilirsin.
Şu biliyorum, biliyorum, bir şey
Diyebiliriz.
Elon Musk'ın Elon Musk'ın e, sonsuz uydu
olmaz lan. Bir şey olmaz o.
Dıtlink.
şey internet kullanıyoruz şu an.
Yok yok, bunu kullanabiliriz.
Şu an evet.
<laughs> Kullanıyorduk şu an.
<laughs> Eee, Starlink Türkiye'ye geliş tarihini iki bin yirmi beşe ertelemiş.
Evet. Evet, ne olmuş Starlink'e?
Normalde bu yıl gelecekti Türkiye'ye. Bir sene daha ertelemiş.
Ya iyi bir şeylerin abi iyi şeylerin Türkiye'ye gelmesi niye erteleniyor sürekli?
<laughs> Bilmiyorum.
<laughs> Bedava internet verecek mi abi, o mu?
Bilmiyorum onu.
Ben şunu biliyorum. Biliyorsanız düzeltin. Çok hızlı ve e, kesintisiz, yani dağın başında da çekebilecek bir internet altyapısı geliyor.
Aynen. Hı hı. Doğru.
Ve biz e, o mecburi aboneliklerden kurtulup artık bence daha e, uygun fiyata ya da daha kaliteli, belki parası daha yüksektir ama internet alabileceğiz.
Hı hı.
Ne diyorsun şimdi, ne zaman geliyormuş? Ertelenmiş.
İki, iki bin yirmi beşte.
Hiç şaşırmadım. Hiç şaşırmadım.
Aynen.
Biz, bize nasip değil o zaman.
Şeyi üzdü. Bu geçen hafta da okuduğumuz bir haber vardı ya, kabile, interneti keşfeden kabile.
Ne o?
Orası Starlink kullanıyor mesela hani.
Ya.
<laughs> Hani onlara Starlink.
<laughs> Oğlum kabileye geldi lan.
<laughs>
Neyse Elon Musk. Bu, bu ayıp oldu ama bak. Kabileye verdin bize vermedin mi? Neyse. Neyse konuşacağız. İki oldu bak bu Elon Musk'la ilgili. <laughs>
Murat Özsoy'la
İnci Radyo Fenomen'e röportaj vermiş. İnci. İnci değil mi?
İnci, evet.
İnci evet.
İnci ile ilgili ne düşünüyorsun Atalar Hocam, bir müzik duayeni olarak?
Eee, yetenekli bir
Genç değil mi? Genç bir isim.
Evet, genç biri.
Müziğine ne diyorsun, yaptığı şarkılara falan?
Yetenekli.
Tutturdu bir tane.
E, güzel güzel bir pop.
Bir tane tutturdu.
Evet.
TikTok müziği tutuyor değil mi?
Tabii tabii, bayağı tuttu.
Çok iyi bir TikTok müziği bence.
Eee, yurt dışında da galiba şey oldu.
TikTok'ta tuttu, yurt dışındaki.
Evet, evet.
Peki bir şey söyleyeceğim. Yeni şarkısına ne diyorsun?
Eee, bir kere duydum.
Allah Allah.
Fena gelmedi bana ama.
Bana, bana fena gelmedi evet. Sen ne diyorsun İnci ile ilgili?
Ben daha önce duymadım ya. Şarkılarını da dinlemedim.
Allah Allah.
Çok incileme fırsatım olmadı.
Ee, Fenomen'de çalıyorlar mı İnci'yi?
Çalıyorduk.
Çalıyordunuz, artık çalmıyorlar da. Ben de çalmıyorum. İnci e, özel röportaj vermiş. <laughs> Şu anda pişman oldu verdiğine. İnci seni seviyoruz, kusura bakma. <laughs>
Murat Özsoy'la
Artık bir saati devirmekte miyiz Atalar Hocam?
Devirdik.
Gidenler gitti evine. E, tatil zamanı biraz daha trafik azalıyor. Yani Az oluyor, azalıyor gibi dedim ama işte bayram mayram dönüşü diyedir belki.
Azalmadı aslında bu ara.
Yoksa normalde okul mokul gitti ya, biraz da azalmıştır.
Ondan.
Ee, daha kısa sürede gitmiş olmaları lazım şu anda. Yani bizi dinlerken şu saatlerde eve varmış olmalısınız. Hala eve varamadıysanız bence yanlış yerde oturuyorsunuz. <laughs> ya da ya da iş yerinizde bir sıkıntı var. Ee, kolay gelsin trafikte diyorum. Şarj devam ediyor o zaman.
Murat Özsoy'la
Fenomen Türk'te şarj devam ediyor. Şimdi yanımda her zamanki gibi uzman konuğumuz var. Sağlık, sıhhat ve... Evet.
<laughs> Kısa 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 kes kısa.
Hocam şimdi çok sorulan sorulardan bir tanesi, bana çok gelen sorulardan bir tanesi dinleyicilerimizden.
Heh, soruya geç, direkt soruya.
Biliyorsun Instagram hesabımızdan bana soru sorabiliyorlar. Murat Z Z'ye. Evet. Ee, uyku kalitemizi arttırmak için neler yapabiliriz veya uyku kalitemizi arttırabilir miyiz?
Reklam reklama giriyor.
Bu soru bu. Belki daha az uyuyup ne bileyim dinlenmek mi?
Amaç ne benim? Amaç ne? Ama uyku kalitenin arttıracak.
Amaç?
Sen, sen her şeyin kaliteli mi bu hayatta?
Hocam başka bir konu.
Uyku kalitesi derken sen bir tek uyku mu kaldı kaliteli olmayan?
Şöyle uyku.
Derdimiz bu mu?
Hocam uyku ya hani.
Uyuyorsun değil mi? Yastığın yatağın var mı? Bir sokakta falan kalmıyorsun diye düşünüyorum.
<laughs> Evet yani tabii.
Öyle mi?
Yani uyuyorum.
Yani gözünü kapatıp mesela bunu bir hekim olarak sormak istiyorum, yanlış anlama, seni aşağılamıyorum.
Evet. Est estağfurullah, estağfurullah.
Uyu, gözünü kapattığında bir süre sonra uyuyorsun değil mi?
Evet. <laughs>
Sonra kalkıyorsun değil mi? Bir şey yok herhangi bir orada bir ne bileyim bir tıbbi bir şey yok. E, uyuyup kalkıyorsun değil mi?
Hocam e, tabii ki de yani uyudu, yatıyorum.
Kaliteli budur. Uy- uyuyorsan kalitelidir. Kurcalama.
Ya burada şimdi hocam burada şimdi
Kurcalama. Senin, senin hayatında kaliteli olmayan çok şey varken uyku kalitesi belki öncelik olmayabilir. Tamam. Çocuklar bu çay mıydı bu içtiğim şey?
tamam. Ee, evet sorumuzun cevabını almışızdır inşallah.
Buna çay mı diyor? Kim buna çay diyor?
Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la
Uyuyan bir kara deliğin uyanışı ilk kez gözlemlenmiş.
Uyuyan bir kara delik varmış ve uyanmış ve gözlemlenmiş. Nasıl bir şey oğlum bu kara delik?
Uyuduğu zaman nasıl görünüyor acaba kara delik?
<laughs>
O kadar tatlı görünüyor ki. Ya kıyamadım, uyandıracaktım. Dedim ki yok dedim, üstünü örteyim dedim, bıraktım. O kadar tatlı, o kadar şirin ki. Ne olmuş gözünü açınca? Günaydın demiş mi?
Ya video yoktu bununla alakalı. <laughs>
<laughs> Video olsa çekmemişim ya cebimde. Oğlum herhalde videosu yok ya.
Evet.
Onu görsek herhalde gözü.
Evet, evet. Ben de bilmiyorum.
Peki nerede anlamışlar gözünü açtığını? Günaydın mı demiş yani.
Bilmiyorum inan.
Ya böyle haberleri rica edeceğim bak, denetlemeden karşıma getirme.
<chuckles>
Mantığında sorgula. Ben burada ciddi bir program yapmaktayım. Ee, bu haberin altını çizelim, aman dikkat. Uyanmamış olabilir. Uyanmamış olabilir, düzeltelim.
Kara delikler hassas nokta.
Ha görürseniz ilişmeyin. Uyuyorsa karışmayın abi. <laughs>
Murat Özsoy'la
Bekar erkeklerin ortalama I Q'su yüz bir iken evli erkeklerin ortalama I Q seviyesi zamanla doksan altıya kadar düşüyormuş bilim adamları. <laughs> <chuckles> Bunu keşfetmiş.
Bekar. Bilim adamı şey değil mi ya?
<chuckles> <laughs>
Boşandı geçen. <laughs> O bilim adamı mı? Hani geçen boşandı, rezil,
Odur, odur. <chuckles>
Boşanan.
rezil oldu, karısı donuna kadar aldı. O şeyini bile aldı. Önlüğü vardı bir tane garibim. Bir tane önlükle kaldı. Tebeşir lekeli önlüğüyle kaldı. O bilim adamı demiş bunu.
Galiba.
İnşallah mutlu olur ya. İnşallah mutlu olur. Ya şöyle bilim adamı kadar e, bilim adamına şimdi akıl <laughs> vermeyeyim. Ama bilim adamında olsak doğru eşleri seçelim. I Q'muzu düşüren eşler olabilir.
Doğru olabilir bu arada.
Doğru olabilir bu arada. Ya da belki de biz gerizekalıyızdır. <laughs> Eşimiz sayesinde I Q'muzun düştüğünü zannederken gerçek I Q'muzu öğrenmiş de olabiliriz.
Hı hı. <chuckles> Olabilir, olabilir.
Olabiliriz. Ama eğer karımızın I Q'suyla ilgili bir şey varsa o bize sirayet edebilir mi? Edebilir abi.
Edebilir.
Eder.
Körle yatan şaşı kalkar diye bir şey var yani. Ee,
Etrafındaki beş kişinin ortalamasısın diye bir şey vardır ya.
evet. Zaten dörde kadar izin var. Beş yok.
<chuckles>
<laughs> Bir tane oğlum, medeni olarak bir tane hakkım var. Ne diyorsun, bir daha düzelt şimdi. <laughs> Yanındaki bir e, kadının kadar.
<chuckles>
<laughs> Neyse.
Murat Özsoy'la
Heyecanlandım, şu anda bir haber okudum, önüme düştü. Çok heyecanlıyım. Fenomen Türk dinleyicileri e, şey hoparlörün radyo, radyoların başına. Atalar Hocam, Doğan Mersaçı, Adrien Brody. İsmini,
Ha.
Tiyatro.
ismini doğru okuyamadım. Adrien Brody diyelim.
Brody.
Brody. Ya var ya bir tane burnu uzun falan.
Neyse. Evet, evet.
<laughs> İstanbul'da kamera karşısına geçmeye hazırlanıyormuş. İstanbul'da bir film çekecekmiş Adrien Brody. Ne diyorsun, sever misiniz kendisini?
Evet, tarz bir adam ya.
Değil mi?
Evet, evet.
Tarzı var.
Hı hı.
Şeye benziyordu. Ne o? Herifin, bizim şeyimiz radyocu da aynı zamanda stand-upçı. Yunus Günçe.
Se Ha.
Yunus Günçe hayatı boyunca şeyle duydu herhalde.
Hı.
Adrien Brody ne kadar benziyorsun. <laughs> Şimdi bunu da Yunus Günçe sanacaklar kapalı çarşıda yürürken. Yunus abi takipteyiz abi.
Ben de şeye benzetiyorum.
<laughs>
Bu s eee, animasyon var ya, Sevimli Hırsız, Minyonların olduğu.
Hı.
Ha.
Hımm.
Orada Gru var.
Ha, evet, evet.
Ha evet evet uzun burunlu.
Biraz ona benz
Hatta o mu seslendirdi acaba onu?
Bilmiyorum.
Bak çok doğru olurmuş ha.
O değildir.
Tam o burun.
Bu arada ben ben, eee, cosplay'ini yaptım.
Enteresan.
Bana da çok benzetiyorlar yandan.
Kim söyledi sana onu?
Kim söyledi değil, ben benzediğimi de biliyorum yani adama.
Ee, arkadaşlarımız doğru seçmeli.
<laughs>
<laughs> Önemi. O ismi soru işareti yaz yanına. Güvenilir bir arkadaş olmayabilir. Ha zorda kaldığın zaman borç iste ama ona borç verirken bir daha düşün.
Bin <chuckles> bin kişinin karşısında piyanistin, eee, kostümüyle piyano çalıyor gibi yaptım.
Evet. Tamam benziyorsun, benziyorsun, benziyorsun.
Eee, be benziyorum.
Bravo, bravo, bravo.
Benziyorum.
Ee, o zaman Adrien Brody dikkat et. Biri arkandan seslenebilir. Aa Doğan değil mi lan bu?
<laughs>
Doğan abi. <laughs> Fenomen Türk'teki Doğan abi.
Murat Özsoy'la
O zaman kapanışa mı geçtik? Programın sonuna mı geldik?
Aynen.
Ya ne kadar üzücü. Sanki beş dakikadır konuşuyormuşuz gibi geldi. İnsanlar da bence dinleyiciler de böyle düşünüyorlar. O zaman Atalar Hocama teşekkür ederiz. Değerli duayenimiz, radyoların gülü Atalar Hocama. Ee, yarın yine bizimle birlikte olacak.
Rica ederim, ne demek.
Ee, Doğan Mert Saatçi A K A e, Adrien Brody'ye de ayrıca bir teşekkürler. Ee, film çeken Adrien Brody, Doğan Mert Saatçi stüdyoda işi var şu an bizimle birlikte.
Evet, evet.
Görüşmek üzere o zaman yarın.
Murat Özsoy'la.
Şarzzz.